Bugün sizinle çocuklar nasıl ödüllendirilmelidir konusunu işleyeceğiz. Çoğu anne baba çocuklarının yaptığı ya da yapmadığı bir takım davranışlarından şikayetçidir. Çocuklarını büyütürken onlara kurallar koyar ve bu kurallara uymalarını beklerler. Bazı çocuklar için bu kurallara uymak oldukça kolayken bazıları için zor olabilir. Ebeveynler koydukları kurallar konusunda tutarlı davranmalıdır. Anne babanın farklı kurallar koyması, farklı beklentiler içinde olması ve birbirlerini desteklememeleri çocuğun kafasında çelişki yaratır ve çocuk doğruyu yanlışı ayırt edemez. Bu sebeple her gün değişkenlik gösteren değil, mantıklı açıklamalar içeren tutarlı kurallar çocukların eğitiminde işe yarayacaktır. Bu kurallara karşı sergilenen davranışlar ise ödül metodu ile devamlı hale getirilebilecektir. Çocuklarda istenen olumlu davranışı pekiştirmek ya da istenmeyen olumsuz davranışı söndürmek için ödül ceza sistemi geliştirmek ve kullanmak etkili olacaktır. Çocukların olumlu davranışları ödüllendirildiğinde çocuk bu davranışı tekrar yapmak isteyecektir. Ödül sistemi her çocuk için farklı geliştirilebilir. Ancak işin en başından itibaren bu ödüllerin neler olacağına sizin şekil vermeniz de sınırlarını çizmeniz de mümkün. Bir çocuk için en doğru ödül şekli ona gülümseyerek ve sarılarak doğru davranışını tebrik etmektir. Bunu yaparken ona övgüde bulunabilir, onu sevdiğinizi söyleyebilirsiniz. Çocuğunuza övgüde bulunurken ona çok zekisin demek yerine başarını ve çabanı takdir ediyorum diyerek çabasına ve emeğine iltifat ederseniz çocuk bu çabayı sürdürmeye devam edecektir. Ancak çok zeki olduğuna dair verilen mesajlar zaten bir şey yapmasına gerek olmadığı algısını yaratabilir ve bu tarz övgüler çocuğun sadece kendini düşünen bir birey gönderiminde bulunur. Çocuklarınıza her olumlu davranışı için büyük hediyeler, pahalı oyuncaklar ve giyecekler alırsanız çocuğunuzun her defasında daha fazlasını istemesine sebep olursunuz. Bunun sonucunda doyumsuz, küçük şeylerle mutlu olamayan çocuklar ortaya çıkar. Çocuk bu şekilde doğru yapması gereken davranışa odaklanmak yerine alacağı ödüle odaklanıp asıl öğrenmesi gereken şeyi öğrenemeyecektir. Sadece sahip olmak istediği şeyi elde etmek için bilinçsizce istenen şeyi yapmak için uğraşacaktır.
Ödülün niceliği ve niteliği önemlidir. Maddi değeri yüksek, büyük hediyeler, oyuncaklar yerine ona sevginizi vererek, bunu dile getirerek ona doğruyu öğretmeniz onun kendisini değerli hissetmesine sebep olacaktır. Bu şekilde ben değerliyim düşüncesine ve hissine sahip olan çocuk kazandığı özgüven duygusuyla daha kısa sürede doğruyu yanlışı kendi ayırt eder hale gelecektir. Ödülün doğru kullanımı nasıldır? İlk olarak ödül davranıştan önce söylenmemeli, davranıştan sonra verilmelidir. Bir çocuğa dişlerini fırçalarsan sana şunu veririm demek doğru değildir. Çünkü bu şekilde ödül önceden beyan edilmiş olur ve çocuğa zarar verir. Bunun yerine çocuğun dişlerini fırçaladığı anlar yakalanıp sonrasında ödüllendirildiğinde bu ödül motive edici olur. Aynı şekilde çocuğun kardeşiyle iyi geçindiği anlar yakalanıp ara ara takdir edilirse bu ödül çocuğu motive eder. Ancak kardeşinle iyi geçinirsen yarın parka gideceğiz denildiğinde bu ödül zarar verici olacaktır. Bir diğeri ise davranıştan sonra verilen ödül her doğru davranıştan sonra verilmemelidir. Örneğin her diş fırçalamanın ardından küçük sürprizler vermek doğru değildir. Bazı diş fırçalama sonralarında rastgele bir seçim yaparak ödüllendirmek daha doğrudur. Çocuğun kardeşiyle iyi geçindiği tüm anlar değil, bazı anlar rastgele ödüllendirilmelidir. Dikkat edilmesi gerekenler. Çocuğun her istediğini hemen yapmayın. Ona kurallar koyun. İma etmeyin, direkt söyleyin. Okul öncesi dönemdeki çocuklar için ödül örnekleri şunlardır. Çocuğunuzu parka götürün. Arkadaşlarıyla oynaması için izin verin. Ona masal anlatın. Onunla oyunlar oynayın. Onu kucaklayın, sarılın. Kuklalarla oyun oynayın. Onunla dışarıya çıkın. Bisiklete binmesine izin verin. Beraber yemeğe gidin. Beraber şarkı söyleyin. Hayvanat bahçesine gidin. Luna Park'a gidin. Günlük planları yaparken onun da fikrini alın. Pikniğe gidin. Çocuğunuzu tiyatroya götürün. Beraber müzik dinleyin. Beraber resim çizin. Ve bunun gibi bazı artırılabilir şeyleri beraber yapabilirsiniz. Ödüller çocuğun yaşına göre belirlenmelidir.
Bebeklik döneminde öpmek, sevmek, kucaklamak, onunla oynamak, onu beslemek, gezdirmek, onunla meşgul olmak, onunla konuşmak, onu sevdiğini hissettirmek ve benzeri gibi davranışlar mutlaka normal zamanda da yapılmalıdır. Ancak bebek ödüllendirilmek istenildiğinde özellikle bunların yapılması önemlidir. Okul öncesi dönemde öpmek, sevmek, kucaklamak, onunla oynamak, onunla gezmek, birlikte vakit geçirmek, sözlü olarak onayladığını vurgulamak, onun hoşuna gidecek iltifatlar söylemek, birlikte ders çalışmak, ona sevildiğini hissettirmek, onun gelişim dönemine uygun oyuncak ve hediyeler almak. Tabii ki bu hediyelerin manevi değeri ön plana çıkarılmalıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.